Merhaba. Ee, herkese merhaba. Beni unutmadınız inşallah. Ben Gülşah. Ee, bugünkü çalışmamızda ip baskı yapacağım çocuklar için. Ee, daha doğrusu aslında hepimiz yapabiliriz. Yani sadece çocuklar için değil, bence büyükler de yapabilirler yani. Ee, keyifli olacağını düşünüyorum. Bu arada e, anaokulunda, e, kreş diyeyim daha doğrusu, anaokulu kreşte e, eğitim vermeye başladım resim ve seramik üzerine. Orada da bu hafta e, e, işte ip baskısı yapacağım. Onun için e, önceden burada birlikte deneyelim istedim. Bu çekimi onun üzerine yapacağım. Hep birlikte deneyelim. Acaba nasıl olacak? Bakalım. Şimdi buraya odaklanın. Buraya, buraya, buraya. Sizi görmüyoruz falan olmasın sonra. Ben de buradayım. Sadece buraya odaklanın diye böyle yaptım. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir adet fırçamız var. Bunu da ben yaptım. <laughs> Bunun içinde tabii ki suyumuz var. Sulu boya için. Ve sulu boyamız. Gerekli malzemeleri anlatıyorum. Bir de ipimiz var. Ve tabii ki kağıdımız. Şimdi bu üstteki müsvedde kağıdı, yani ben bunu e, önce ipi boyayacağım burada. Eğer e, çalışma yapacağım kağıtta yaparsam orada kirlenir. O yüzden önce burada ipimi boyamak istiyorum. Tabii ki ilk rengim çok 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 sevdiğim bir renk. Şöyle bunu da göstermiş olayım size bir yandan. İpimin bir kısmını boş bırakacağım ki tutup en son çekebileyim.
Yaşında çocuklar, düşünebiliyor musunuz? O kadar güzel fikirleri, o kadar güzel akılları var ki. Yani o kadar düşünüyor muydum bilmiyorum o yaşlarda. Düşünüyorduysam da hatırlamıyorum galiba. Büyüdükçe kendi kendimizi köreltiyoruz. Böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, bir tane öğrenci en altta basketbol topunu koyuyoruz ki hani böyle onları e, hani isterseniz tersten de koyabilirsiniz. Sonuçta bu çizim, size özgür bırakıyorum diyorum tabii ki. Ama kardan adam yaptıkları için kafalarında oluşturulmuş bir şey var sonuçta yani çocuklar en alta basketbol koyuyor, üstüne voleybol koyuyor, üstüne tenis topunu koyuyor. Altına e, işte çiziyor, etrafına bir şeyler çiziyor, biri gezmeye gidiyor, biri arkadaşlarıyla toplanıyor, parti yapıyor falan böyle neler neler. Bir tanesi asla aklımdan çıkmayacak bu. En alt kısma temel atmış. <laughs> Kardan adamın temel atmış. Ee, onun devrilmemesi için. Yani sağlam olması <laughs> gerekiyormuş. Artık geleceğini görüyorum galiba onun. <laughs> Umarım ki e, hep böyle güzel devam eder. Bu arada ben konuşmaya bunu, bunu bırakmayayım ki kurumasın suyu. Çekiyorum. Oynata oynata dalgalandıra dalgalandıra çekiyorum bu arada. Durup, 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 dım dım durup, durup, dım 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 durup, durup, dım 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 durup. Bakalım. Çok heyecanlıyım acaba nasıl çıktı? Şöyle önden bakayım bir dakika nasılmış. Hmm. Son action olmuş. <laughs> Şöyle bir şey olmuş. Çok da istediğim gibi olmamış yine ama fena da değil diyeyim. Yani evet, böyle bir şey çıkmış. Evet, her gün artık sanırım size çocuklarla ilgili anlatacağım bir sürü bir sürü bir sürü e, anı, hikaye vesaire bir sürü şey çıkacak ve onların müthiş fikirleri. Şöyle yapayım bir yandan da. Çalışmayı görün istiyorum. <laughs> Birazcık da konuşalım. Şöyle biraz yaklaştıracağım kendime. Ya düşünebiliyor musunuz? Kardan adamın en alt kısmına e, temel attım öğretmenim. En son anlattırıyorum hepsine. İşte böyle e, çok değişik fikirler. Tabii ki hepsinin yaptıklarını böyle kenara not almaya çalışıyorum. Ama onu zevkle yazdım yani. Kardan adama e, temel attım öğretmenim devrilmesin diye. Bir tanesi işte böyle bir masa gibi bir şey yapmış mesela. Birkaç tane aklımda kalan fikirleri size anlatayım. Kardan adamı e, arkadaşlarıyla parti veriyorlarmış. Bir masanın etrafında toplanmışlar. Bir öğrenci şöyle yapmış.
Böyle bir kardan adamı kapalı bir şeyin içine e, yerleştirmiş. Sonra etrafında da işte güvenlik görevlileri var. Güvenlik görevlisi dedim ya, artık müzeye falan mı gittiler, ne yaptılar, ne canlandırıyorlar kafalarında. Çok e, uzun uzadıya vaktimiz de yok tabii ki. Ne öğrenebildiysem o zamanlarda onları e, derliyorum diyeyim. E, toplamaya çalışıyorum. E, güvenlik görevlisi o kardan adamı koruyormuş orada. E, işte anlatıyor öğretmenim diyor, bu diyor kıymetli bir şeymiş diyor, bunu diyor. E, korunması gereken bir şeymiş, koruyorlar. E, önemli bir eser gibi falan. Yani böyle anlatıyorlar yani. Ya inanılmaz fikirler ya. Aklıma gelenler olsa yani çok değişik onlar da tabii ki var. Sadece kardan adamla konu değil. Mesela e, bir hafta şey çalıştırdım. Yağmur damlaları. Tabii bu arada mesela hani hem yuvarlağı öğreniyorlar, hem nokta nokta, hem çizgi. Her çalışmada bir şey öğreniyorlar. Ve çizgiyi de hani iyice e, ilk başlarda tabii böyle şeyler çalışırız ya, hep, hepimiz de biliriz yani işte resim derslerinde önce nokta, çizgi, işte dalgalı vesaire böyle. Yağmur damlaları çizin dedim. Yağmur damlalarında istediğiniz renkte olabilir. İlla şeffaf olması gerekmiyor bu renklerin. E, su renginde olması gerekmesi, onları renklendirebilirsiniz dedim. İşte dalgalı yapın. Tabii onların anlayacağı şekilde basitleştirmeye çalışıyorum ama aklımla oynayabilecek zekaya sahipler gerçekten. Ee, ve e, kısadan geçeyim, uzatıp sıkmayayım sizleri. Altında ıslanan bir şey yapın istedim onlardan. Örnek veriyorum aklıma gelenleri yani o anda. Bakıyorum etrafıma, gördüklerimi söylüyorum bir yandan da. Diyorum işte isterseniz araba olsun, isterseniz okula giden bir çocuk olsun, isterseniz işte bir kedi olsun. Ee, aklıma gelenleri söylüyorum. Bir tanesi sadece yağmuru yapmış. Altı bomboş. Şöyle. Şurada yağmur damlaları. Şöyle düşünün şimdi. Şurada yağmur işte damlaları, yağmur damlaları da öyle bir yapmış ki yani. Öf. Ondan sonra altı boş. Ama dedim sen benim konumu eksik mi anladın, yanlış mı anladın dedim. Neden dedim ıslanan bir şey çizmedin altına. Öğretmenim olur mu öyle şey? Bir de gözümün içine bakarak da o kadar ciddi anlatıyorlar ki yani hani onu ee, şey düşünemiyorsun. Öğretmenim elektrik kesikleri dedim yapamadım mantığıyla bakamıyorsun olaya, şöyle diyor. Öğretmenim olur mu, orada görünmez bir araba var. Bir tanesi yağmurun altına mekanik e, çimler yapmış. O mekanik çimlerden, şimdi aklımda kalanları hatırlamaya, toparlamaya çalışıyorum. Çocuğun fikrini de değiştirmiş gibi olmayayım. Mekanik çimlerden e, elekt-, ele, bir, bir şeye bağlı, böyle makine gibi bir şey yapmış. Elektriğe bağlıymış orada. Bir şeyler dönüyor. Buradan da elektrik üretiyoruz. Pardon, elektriğe bağlı değil. O çim, mekanik çimler, sular geliyor falan. Orada bir makine var. Oradan da elektrik üretiyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Gelecekte çok güzel çocuklar var. Evet, bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Lütfen videomu izleyin. Beni takip edin.
Seramik nokta beş onların paylaşımlarını, yaptıklarını e, paylaşıyorum elimden geldiğince o günlerde. Böyle. Şuraya bir yere şöyle yapayım. Yazacağım. Seramik nokta beş. Beni takip edin. Buradayım. Çok güzel videolar çekmek istiyorum. Daha enerjik videolar çekmek istiyorum tabii ki. İnşallah. Birazcık hala böyle bir tutukluk var. Ama geçeceğini düşünüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. No, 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 no.
Bunlar da benim minnoş çocuklarımın yaptıkları güzel ip baskısı çalışmaları. Gerçekten benimkinden daha güzel yaptılar. Aferin onlara, aferin minnoşlar.